Ayrılmadı senden değil mi? Bitsin bu iş diyemedi sana.
Dedim ya gülüm. Yani tam olarak demedi ama öldürmeye getirdi. Yani diyecek gibi oldu. Geveledi geveledi girdi içeri.
Bu iş olmayacak. Bak diyiveren ben sana Süleyman. Bu kızın ne bana aşık olacağı var, ne senden ayrılacağı. Bak sen ya kıyısında arkadaşını bile getirmiş.
Sen niye öyle diyorsun şimdi gülüm? Sözlüsünün kıyında her şey belli mi etsin kız? Benden soğuduğunu, sana ilgi duyduğunu belli mi etsin kız? De gidi Cemil de.
Bu aralar benim kafam bulaşık teli gibi çok karışık Süleyman. Atiye'nin bedduaları tuttu diyiveren bak ben sana. Hem bugün ben öyle kıyıya gönderdiniz. Ne dedi sana Safiye?
Hı?
Ne dedi sana?
Şey dedi ya.
Ne dedi?
Ben dedi. O kızı çağırmakla dedi.
Ha.
Cemil dedi.
Ha.
Çok ayıp ettim dedi. Çünkü dedi Cemil pırlanta gibi olan dedi. Püh bene be. Ben nasıl onların ikisini yan yan düşündüm ya dedi. İlgileniyor seninle.
İlgileniyor değil mi?
Vallahi ilgileniyor. Sonuç dedi Cemil'in dedi evleneceği kişi dedi çok özel biri olmalı dedi. Ben nasıl öyle ikisini bir arada düşündüysem püh ben dedi vallahi. Hatta beni sorarsan kız yavaş yavaş senden hoşlanmaya başladı bak ben sen deyiverem.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı.